Dik durun şehzadem. Gözlerinizi benden ayırmayın. Kılıcınızı da sıkı tutun. Evet. Hünkârım.
Sana sıkı tutmanı söyledi.
Tutuyorum ama çok ağır.
Ağır olur elbet. Aklını vermiyorsun. Elinde kılıç olduğu vakit düşmanından gayrı hiçbir şey düşünmeyeceksin. İşte o vakit kılıç kılıç olmaktan çıkar, hafifler, senin bir uzvuna dönüşür. Al yerden. Şehzade Mehmet nerede?
Bali Bey'le keşfe çıktılar hünkârım.
Yeniden başlayın.
Hünkârım.
Gel Malkoçoğlu. Mehmet. Aslanım ne oldu sana?
Mühim bir şey değil hünkârım. Ufak bir sıyrık.
Nasıl oldu bu?
Hünkârım, delilerle birlikte keşfe çıktık. Şehzademiz de tecrübe olsun diye bizimle geldiler. Kıyıya yaklaşırken Venedikliler tarafından pusuya düşürüldük.
Şehzademizi koruyun!
Hünkârım, şehzademizi görmeniz lazımdı. Hayli cesur ve yiğitçe savaştılar. Hatta canımı kendilerine borçluyum. Şehzademiz olmasaydı şu an karşınızda olmazdı.
Aslan parçası.
Bir hayli şehit verdik hünkârım. Kaybımız ağır. Fakat kale bedenindeki gedikler kolayladı.
Hünkârım, yağmur ve fırtınalar başladı. Askerimiz yağmur ve çamurdan heba olacak.
Evet, mevsim değişiyor fakat kale düşmek üzere Paşa Hazretleri.
Vaziyet ortada paşa. Daha ağır kayıplar vermeden kuşatmanın kalkması icap eder. Venedikli'den de haber geldi zaten. Sulh istiyorlar.
Sulh vakti değildir paşa. Kuşatma devam etmeli. Hünkârım, aksi takdirde kafir bunu zafer sayıp cesaret bulacaktır.
Hissi davranamayız. Aksi halde bu hatanın bedeli ağır olur.
Bunu sen mi söylüyorsun paşa?
Senin hataların yüzünden buradayız. Bu Venedik belasını başımıza musallat etmeseydin şimdiye çoktan Roma'da olabilirdik.
Hakkanizm var hünkârım. İbrahim Paşa Hazretleri olsaydı böyle olmazdı.
Muhyiddin Efendi doğru söyler. Rahmetli İbrahim Paşa büyük bir serdardı. Aramızda olsaydı kalenin fethi çoktan müyesser olmuştu.
Ve hey gafiller! Sizin ağzınızdan çıkanı kulağınız duymaz mı hiç? Benim kararlarımı tartışmak sizin haddinize mi düşmüş?
Haşa hünkârım. Biz...
Ayas Paşa irademdir. Benim Rumeli ve Anadolu kazaskerim olmayı hak etmeyen bu gafillerin ikisini de azlediyorum.